Özgüş Kafe'ye hepiniz hoş geldiniz. Ne isterdiniz efendim? Buyurun. Benim hamburgerim de zehirlendi. Ay müşteri zehirlendi. P K X D başlıyor. Bugün P K X D'de kafe açtım ve bakalım kafemi beğenecek misiniz? Gerçekten kocaman oldu ve Türkiye'de ilk arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyip yorumlara yazın arkadaşlar. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Karşınızda P K X D dünyasındaki kafe var arkadaşlar. Şimdi içeri girelim ve karşınızda yeni kafem. Nasıl, beğendiniz mi? Gördüğünüz gibi mutfağı var burada, e, masalarımız var. Hatta üst kata da gördüğünüz gibi şöyle çocuk alanı yaptım şu şekilde. Nasıl olmuş sizce? Ve siz de benim müşterilerimsiniz. İşte karşınızda yeni kafem ve müşterilerim arkadaşlar. Bakar mısınız? İlk müşterilerim sizsiniz tabii ki de. Bence çok güzel. Ben bayıldım yani. Bakın. Uuu, çok güzel. Umarım beğenmişsinizdir. Bakın size şöyle mutfağı göstereyim. Burası da banyo. Banyo biraz sade. Ee, ondan sonra burası mutfak. Burası normal ebeveynlerin oturduğu yer. Hemen müşterilerimin bazı adlarını okumak istiyorum. Deniz Ecrin her zaman gibi. Uyuyan güzel balım. Ondan sonra Cemre, Damla, Elif. <laughs> Elif, klasik Elif'imiz her videomda eksik olmuyor. Sağ olsun kendisi. Bakın aynı kostümü giymişiz. Bakın arkadaşlar, sürpriz! İşte size sürprizim buydu. Sürpriz beğendiniz mi arkadaşlar? Sürprizimi umarım beğenmişsinizdir. Hop. Bakın. Vuu, çok güzel. İşte yeni kafemde ilk fotoğrafım arkadaşlar. Hemen bunu e, kaydettim. Şöyle kafemi gösterecek şekilde. Gördüğünüz gibi. Evet, hatta size yemek hazırlamak istiyorum. Oturun lütfen. Evet arkadaşlar, herkes oturdu ve karşınızda ilk günden kafem tutuldu. Ben de size hemen yemek hazırlayayım. Hadi bakalım. Herkes oturduğuna göre ben de yemekleri hazırlayacağım ve birkaç arkadaşım bana yardım etmek istediğini söyledi. Gördüğünüz gibi şimdi e, mesela hamburger verelim. Ecrin'e Kelebek diye bir arkadaşımız var. Buyurun efendim. <laughs> Evet, hadi bakalım. Hadi biz de yiyelim. Gördüğünüz gibi burada hamburgerler var. Burada su var. Daha sonra yine burada şu şekilde popcorn var. Popcorn isteyen var mı aranızda? Evet, oturun lütfen. Ay teşekkürler ya gerçekten. Evet, oturun. Herkes oturdu değil mi? Masalarımız doldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk günden kafem tutuldu ve bütün masalarımız doldu. Bir saniye bakın arkadaşlar, bütün masalar doldu. Gördüğünüz gibi hep beraber kafedeyiz. Hem de benim kurduğum kafedeyiz arkadaşlar. Hep beraber benim kurduğum kafedeyiz. Bundan sonra P K X Dünyasında e, benim evime gelirseniz, yani ev gibi gözüken kafeme gelirseniz eğer e, size e, beklerim kafeme. Tabii ki size kafeme beklerim. Bir de çocuk alanımız var. Oturmayanlar gelsinler arkadaşlar. Evet, masa doldu maalesef. Evet, buraya da oturabilirsiniz. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi oturun. Evet arkadaşlar, Özgüş Kafe'ye hepiniz hoş geldiniz. Burası bundan sonra Özgüş Kafe'dir bilginize. Ve sizi de kafeme beklerim. Evet, normalde buraya hamburgerci yapacaktım ben ama Özgüş Kafe ne isterseniz var burada. Popcorn, dondurma, daha sonra burası boş kalmış, bakın gelin oturabilirsiniz. Masa arayanlar için burası boş. Oturabilirsiniz. Heh, kelebek oturdu. Güzel, oturun ve herkes oturdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kafem ilk günden doldu ve size şimdiden siparişleri götürüyorum. Evet, Ecrin de benimle beraber çalışıyor, tamam. Ben de diyor okey. Şimdi evet, hamburger. Hamburger buyurun efendim. Buyurun size hamburger vereyim. Buyurun siz de hamburger alın. Hamburger efendim. Hamburger. Heh, şöyle vereyim. Gördüğünüz gibi. Evet. Ne isterdiniz efendim? Buyurun. Ay ben bir tane hamburger alayım. Tamam, buyurun efendim, size hamburgerinizi getiriyorum. Şöyle. Kız yerinden kalkıp kaçmadıysa eğer bir sorun yok. Aha. Buyurun efendim. Getirdim hamburgerinizi. Ay teşekkür ederim. Buyurun. Siz ne isterdiniz? Ben sandalye isterim. Ayakta kaldım. Ay çok özür dilerim efendim. Başka sandalyemiz bulunmamaktadır maalesef ama sandalyelerimiz boşaldı. Bari biraz tuvalete gidip tuvaletimi yapayım. <laughs> Kendimi hissetmem gerekiyor ara sıra, değil mi? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, çıkın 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 çık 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 çık. Evet arkadaşlar. <laughs> Evet, bir tuvaletimi yapmadım kalmıştı zaten. Evet, umarım kafemi beğenmişsinizdir. Bu arada e, burada da cupcake var. Cupcake isteyenler için Ecrin merhaba. Cupcake ister misin dostum? Teşekkürler. Bir saniye, teşekkürler. Teşekkürler. Herkese teşekkür ederim. Teşekkürler, teşekkürler. Benimle ilgilenmiyorsun diyor. Nasıl ilgilenmiyorum? Ben sizin için kafe kurdum. Koskocaman, o kadar uğraştım. Size sandalye masa hazırladım. O kadar özel hizmetinizi yapıyorum. Tuvalete bile giremeden, beş dakika mola bile veremeden size hizmet ediyorum. Nasıl olur bu? Evet, devam edelim. <laughs> Hastayım diyor. Aa neden? Hastayım diyor. Neden? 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 Benim hamburgerimden zehirlendi. Ay müşteri zehirlendi. Neden? Neden hastasın? Ana hapşu hapşu. Ay efendim. Bekleyin. Bir dakika bekleyin efendim. Tamam, hemen getiriyorum size. Müşterimiz hastalanmış arkadaşlar.
Gerçekten hapşırıyor falan yani. Bir saniye ona cupcake getirelim, ona özel hizmet yapalım. Buyurun. Pasta. Pasta efendim. Pasta. Pasta vereyim size. Ve sizinle, evet, kafem daha yeni açıldığı için efendim. Ay, yemek diyor. Yemek. Aa, evet, burada da çocuk reyonu arkadaşlar. Çocuk olup burada oturabilirsiniz. Ve gelmek kesinlikle serbesttir. Bu bilginiz arkadaşlar. Bakın, gördüğünüz gibi kafam ilk günden doldu. Çok güzel arkadaşlar. O kadar mutluyum ki, teşekkür ederim destekleriniz için. Evet arkadaşlar, yeni kafemin şerefine birilerinin evine gitmek istiyorum sürpriz yapıp. Ve ayrıca bu robotta yarışmak istiyorum. Çünkü biraz para kazanmaya ihtiyacımız var. Çünkü arkadaşlar e, yani kafeme biraz daha masa ve sandalye almam gerekiyor. Vay canına, harika. Evet, burası iş dönüşü geldiğim evmiş şakada ama çok güzel bir ev varmış arkadaşımızın ya. Ana! Yok artık, bu kadarını görmedim de ben e, imdat şey imdat imdat burada kaldım. Ay, imdat imdat. Ben nasıl kurtulacağım buradan? Arkadaşımız öyle bir yer yapmış ki evini de düzenlemiyor. Ne yapacağım bilmiyorum gerçekten. Nasıl çıktınız? Yardım arayın. Yardım. Yardım lütfen. Ya bu evine girdiğimiz arkadaşımız diyorum ki evini mi düzenlese ha? Ah, bu ne? Aa, evlerin ortasına dönebilme seçeneği varmış. İlk defa görüyorum. Yeni gelmiş bu arkadaşlar. Bu güncelleme gelmiş. Ben de diyorum ne? Evet, Damla'nın evi var. Damla'nın evine hiç gitmemişiz galiba. Damla'nın evine gidelim. Hadi bakalım. Gidelim. Bakın, yeni güncellemeyi çözemeyenler için arkadaşlar yeni güncellemenin ne olduğunu buldum. Gördüğünüz gibi bir evin içindeyken şöyle evlerin ortasına ışınlanabilme şeyi. Ee, galiba bunu sürekli evde sıkıştığımız için getirmişler bu güncellemeyi. Evet, bakın böyle merdivenleri var. Gerçekten çok tatlı bir ev. Burası böyle e, yani bug'a girmiş Wilson'un evi gibi. Wilson'u biliyorsunuzdur. He, eski takip, eskiden takipçim olanlar Wilson'u biliyordur mutlaka yani. E, Hello Neighbor'dan Wilson amcayı özledik mi? Arkadaşlar Hello Neighbor'dan Wilson amcayı özledik mi? <laughs> İsterseniz e, Wilson'u P K X D'de canlandırabilirim. Gerçek P K X D hayat yapabilirim. Size göre işte yaparız. Bir şeyler beğenirseniz, isterseniz neden olmasın. Hemen girelim. Ve bakalım bu kişi evini nasıl yapmış. Wow! Çok güzel. Gerçekten vay. Televizyon sinema salonu yapmış. Hem de her bir böyle sıra koltuk için gördüğünüz gibi ayrı bir televizyon koymuş. Yani bayağı uğraşmış gibi gözüküyor, bakalım. Vay, parti yeri çok havalı. <laughs> Hadi bakalım hep beraber dans edelim mi? Ne dersiniz? D J'lik masası da koysa, koysaymış tam olacakmış ama bence tam tamına çok güzel. Üst katını çok merak ettim arkadaşlar.
Vay ya yine yok artık. Çok güzel. Gerçekten bayağı beğendim ben burayı. Bu ne? Çok iyi yapmış var ya, ben de böyle bir şey yapabilirim. Gerçekten güzelmiş. Bu arkadaşımız bana çok iyi bir fikir verdi. Ona buradan teşekkür ediyorum. Ya böyle arkadaşlar evimi şey gibi yapmak istiyorum. Böyle en büyük evi alıp, roket evi galiba ama en genişi olmak zorunda. Yani bu da olabilir. Evet evet bu olabilir. Bu büyük ihtimalle örümcek evi en büyük ev. Zaten bende var biliyorsunuz. İçinde düzenleyemedim daha. En alt katını düzenledim sadece. Onun dışında arkadaşlar bu eve şey yapabilirim. Böyle pet shop dükkanı. Böyle isteyenler gelir öyle sıra sıra ihtiyaçlarını karşılar. Böyle çok değişik bir şey yapabilirim. Duygu'nun evine gidelim son olarak. Ondan sonra sizin için robotta yarışacağım. Ve vay şuna bak! Ne kadar tatlı olmuş burası böyle. Hadi asansör, asansör bekliyor herkes. <laughs> Wow, çok güzel. Kız, aa burayı da ayrı ayrı renkler yapmış. Yalnız içi gökkuşağı gibi olmuş. Ne güzel. Bir dakika baştan incelemek istiyorum burayı diyecektim ve düştüm ya. Burası pet odası değil mi? Çok güzel. E, buradan çıkıyoruz galiba. Evet. Bakın. Vay! Ne kadar güzel. Şuna bakın, P K X D evinde ilk resmen. Şuna bakar mısınız? Şöyle geçiyorsunuz. Burada böyle gidiyorsunuz. Aa, parkur galiba. Sonra buraya çıktıktan sonra devam yok <laughs> galiba. Ama çok güzel olmuş. Bayağı beğendim. Buradan böyle yürüyebiliyorsunuz. Çok iyi. Şöyle direkt evin dışına gidelim. Hadi gidelim. Şimdi robot zamanı. Robotta yarış zamanı. Ne dersiniz? Evet bakalım. Elif mi kazanacak yoksa ben mi kazanacağım? Bir saniye. İlk önce size haber vereyim. Hadi bakalım. Woo, dev robot. Dev robota gidiyoruz. Yaşasın. Bakalım Elif mi birinci olacak yine yoksa ben mi birinci olacağım görelim. Ben bu kostümle bayağı bir profesyonelleştim gördüğünüz gibi. Ya sağ ol. Şimdi o zaman robotta yarışalım, hadi bakalım. Aa, elime de kara panter çıkmış. dört, üç, iki, bir, başladı. Şöyle girelim. Hadi bakalım. Ve vay canına, çok kalabalığız. Kafe ekibi olarak yarışıyoruz. <laughs> Hadi kim birinci oluyor? Evet, Elif de geldi. Ay çok heyecanlıyım, böyle içime tık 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 diye bir heyecan bastı. Yok artık. İyi. İyi gidiyoruz şu anlık. Bayağı iyi Bakın. Hop. Bakar mısınız? Direkt geçtik ya. Direkt geçtik. Allah. Olamaz. Hayır. Ya dalga mı geçiyorsun ya? Elif yine birinci olacak. Yani büyük ihtimalle birinci olacak. Yok bir kez de ben birinci olsam şaşardım zaten. Hop çıkalım şuradan ama yetişemedik Elif. Elif birinci. Evet. Girelim ve aa, Elif ikinci olmuş. Yok artık, ben böyle bir şey görmedim. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Olamaz ya, değil mi? Bir daha yarışıyoruz. Ben böyle bir şey görmedim. Hadi bir daha bir daha bir daha. Hadi. Bir daha. Hadi bakalım bir daha. Daha yarışmazsak içimde kalır çünkü. Yarış devam ediyor diyor. Ya bitti ya. Daha ne kadar devam edebilir ya? Evet. La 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 la. Uuu, tamam. Çektim. <laughs> Hiç kimse çıkmadı yalnız ya. Ben böyle bir şey görmedim. Şunu bir ayırayım da. Bakın. Bir tek bir, bir şey benim üstüme çıkmış. on beş bin takipçi. La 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 Allah. Ya süresi doldu yarışın ya. Of. Bir selfie çekerken neyse. Olsun canım. Kader kısmeti. Evet arkadaşlar ve son olarak size kafemde veda etmek istiyorum yeniden. Hadi bakalım gidelim. Yaşasın. Evet arkadaşlar, kafem on üzerinden kaç güzel. Yorumlara yazın. P K X'e görev ve cezalar yazın. Mümkün olunca değişik görev ve cezalar olsun. Böyle yapamayacağım görev ve cezalar, böyle sıkıyorsa yap dediğin cezalar ama arkadaşlık yerimle alakalı bir şey olmasını istemiyorum ve tüm günümü kapsayacak bir şey olmasını istemiyorum arkadaşlar. O yüzden böyle bir sürelik, mesela bir dakika boyunca o şekilde yani görev verin. Ama böyle sıkıyorsa yap dediğin görevler bir dakika boyunca. Hadi bakalım. <laughs> Bir de size arkadaşlık yerimi göstermek istiyorum arkadaşlar. Benim arkadaşlık yerim P K X D'de dolu. Bir saniye yükleri. <laughs> dokuz yüz doksan sekiz arkadaşım var ama iki arkadaşı da kabul etmiyor. Benim elimde olan bir şey değil zaten. Ama arkadaşlar abonemiz daha çok artarsa ve Özgüş T V ailesi daha fazla olursa arkadaşlık yerim iki bin beş yüze çıkacak ve sizi de kabul edebileceğim. Artık herkesi kabul edebileceğim arkadaşlar. O nedenle mümkün olduğunca abonemizi hızlı yükseltmeye çalışıyoruz. O nedenle arkadaşlar, çünkü abonem ne kadar çok yüksek olursa benim arkadaşlık yerim de o kadar fazla olacak. Evet arkadaşlar ve bugünkü videom bu kadar. Böyle beğenmişsiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum, like atmayı seviyorum. Hoşçakalın.